Metodolojik naturalizmin yaptığı şuna benziyor.
Tabii.
Yani bir kendisi kural koyuyor. Ondan sonra değerlendirmesini sanki o kuralı koymamış gibi yapıyor. Mesela şuna benziyor. Diyor ki metodolojik, diyelim ki bir spor müsabakasında şöyle bir kural konuyor. Deniyor ki zencilerin atletizm müsabakalarına girmesi yasaktır. Daha sonra geliyor birisi açıklama.
Bunda tartışmayın diyor.
Hayır. Ondan sonra birisi geliyor diyor ki bakın atletizm müsabakalarında hep beyazlar birinci oluyor. Zenciler demek ki atletizmde başarısızlar. Şimdi metodolojik naturalizm yaptığı şu, diyor ki siz bu evrenden, evren dışına atıflar yapmanız yasaktır diyor. Ben kuralı koyuyorum diyor. Yani tasarım delili şeklinde böyle konuşmalar yasaktır diyor. Ondan sonra diyor ki bilim kitaplarını buna göre yazdırtıyor. Daha sonra bilim kitapları böyle yazılınca diyor ki aa bak diyor, bilimin içinde demek ki diyor Allah yokmuş diyor, Tanrı yokmuş diyor.
Evet.
Buradaki önemli bir yanlış var dikkat çekilmesi gereken. Metodoloji ile ontoloji farklıdır. Yani metodolojiden ontolojiye sıçrama dediği benim bu şekilde isimlendirdiğim bir yanlış yapılıyor burada. Yani metodoloji ontolojiye, yani varlığın doğasına nasıl ulaşacağımızla ilgili ancak yöntem vaaz edebilir. Bununla ilgili bir kurallar vaaz edebilir. Ama eğer ki varlığın doğasına ulaşamıyorsa, edemiyorsa o metodolojiyle sonuçta ben ona ulaşamadım der veya şeyde. Çünkü metodolojik naturalizmle, yani ateistlerin yaptığı, tabii bunu da bir kısmı dediğim gibi sadece bilim alanı içerisi için bunu düşünüyor. Onları da almamız lazım. Yani ateizme atıf yapmayan bilim adamları da çok. Bir kısmıysa buradan konan kurallardan, metodolojiyle baştan koydukları kurallardan ontoloji üretiyorlar. Yani ontolojiyle ilgili sonuçlara varmadan kuralın kendisinden sonuca sıçrıyorlar ki ben buna metodolojiden ontoloji üretme yanlışı şeklinde kitapta isimlendirmiştim.